Çok kıymetli Hazirun, İslam dünyası için çok önemli olan Muharrem ayının içerisinde hepimizin, tüm İslam aleminin en büyük acılarından bir tanesi olan bu olayın anmasında sizlerle birlikte olmanın özellikle gönül rahatlığını taşıyarak hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Bu hadisenin gerçekten öncelikle tüm İslam dünyasının, tüm İslam aleminin ortak acısı olduğunu altını çizerek sözlerime başlamak istiyorum. Özellikle insanoğlunun bize emredilen, yüce dinimizde bize emredilen doğru yaşamak, doğru insan olmak, nefsine hakim olmak, ahlaktan ve adaletten sapmamak gibi temel ilkelerinin ihlal edilerek nefsin peşine düşüp, güç mücadelesinin peşine düşüp o gün için gerçek bir doğru insan örneği, emsali olan Peygamber Efendimizin cennet gençlerinin efendisi diye adlandırdığı gözünün nuru, göz bebeği, kendi ailesi, kendi soyundan olan Ehl-i Beyt'inin hiçbir insani düşünce taşımadan tamamen bir nefis, güç ve adaletsizlik timsali bir olayla bir zulme uğratılması, daha sonrasında şehit edilmesi bugün İslam dünyasında gerçekten sahip olduğumuz birçok acının temelini, sıkıntının temelini, ayrılığın temelini oluşturmuştur. Ama bizim bu olaydan çıkarmamız gereken çok önemli dersler vardır. Öncelikle İnsanoğlu tarafından ortaya koyulan hareketlerin, eylemlerin, ortaya koyulan zulümlerin eğer insanın kalbine dokunursa, aradan yüzlerce yıl geçse bile sanki dün meydana gelmiş gibi acısının dinmediğini bundan anlamalıyız. İşte o gün Kerbela'da meydana gelen o elim hadise, o gaddarlık, o zulüm bin üç yüz seksen bir yıl geçmesine rağmen arkadaşlar hepinizin kalbinde, gönlünde, ruhunda, zihninde sanki az önce olmuş gibi aynı şekilde hissedilmesine yol açıyor. İşte adalet duygusu ve adalet için mücadele etmek bu kadar önemli bir kavram. O gün, o gün meydana konan o zulüm, o gün meydana konan o acı ve bizlerin yaşadığı bu sıkıntılar belki binlerce yıl geçse bile hiçbir zaman hiçbirimizin zihninden, kalbinden, gönlünden silinmeyecek. Yine bu bize adalet için, doğruluk için mücadele etmenin sefilce, ahlaksızca, adaletsizce yaşamaktan çok daha önemli olduğunu, o şekilde yaşamaktansa, o şekilde hayatını sürdürmektense işte bize emsal olan Hazreti Hüseyin gibi Ehl-i Beyt'ten büyük kahramanların yaptığı gibi bir gün daha adaletsizce, bir gün daha nefsine mahkum olarak yaşamaktansa gerektiğinde şehit olmayı da göze almanın ne kadar kıymetli olduğunu hatırlatıyor. Ayrıca Özellikle küçük menfaatler için, dünyevi meseleler için, nefis için, bu dünyanın aslında paylaşmamız için bize bahşedilen nimetleri için kendi aramızda bölünürsek ne kadar büyük sıkıntılar yaşayabileceğimizi ve bu büyük sıkıntıların ümmeti İslam alemini ne kadar derinden bölüp acıların ne kadar uzunca zaman zihnimizden, gönlümüzden silinemeyeceğini ortaya koyuyor. Bu acının hiçbir şekilde şiddetini azaltmadan tüm İslam aleminin gönlünde hala yaşıyor olmasından bu dersleri çıkarmamız gerekiyor. Bu derslerle mutlaka orada şehit olan Hazreti Hüseyin Efendimiz ve onun yetmiş iki yareninin aslında kendinden sonra kalanlara verdiği çok önemli mesajlar var. Özellikle adalet için, doğruluk için, hak için mücadeleye devam etmemiz gerektiğini bizlere mesaj olarak oradan iletiyorlar. Ayrıca birlik olursak, bir arada olursak, küçük menfaatlerin ve dünyevi meselelerin peşine düşmeden hakkın, adaletin biraz önce söylediğim gibi peşinde gidersek hiçbir sıkıntıya uğramayacağımızın mesajını veriyor. Bakın orada o gün yaklaşık bin dört yüz yıl önce yaşanan o olay dediğim gibi hala bizim kalbimizde, gönlümüzde çok taze. Ve İslam dünyasının içerisinde bu acıyı tüm ümmetin yaşadığını hepimiz biliyoruz. Ama buna rağmen o olaydan sonra meydana gelen bir ayrışma var. Bunu tamamen bir kenara bırakmalı. Dinimizin emrettiği doğrular üzerinde, ortak noktalarımız üzerinde uzlaşmalı ve bugün tanık olduğumuz İslam coğrafyasının her tarafında yaşanan sıkıntıları artık geride bırakmalıyız. Bunu ancak bir araya gelirsek başarırız. Bizim Kerbela hadisesinden, bu büyük yaradan, hepimizin gönlünü kanatan bu elim acı olaydan çıkarmamız gereken en son ders birlik ve beraberliktir. Bu acının, bu yaşanan elim hadisenin hiçbir şekilde bizim ayrılığımıza değil, birliğimize, bir aradalığımıza, birlikteliğimize vesile olmasını diliyorum. Acınızı acımız olarak hep birlikte tüm İslam alemi olarak herkesin paylaştığını tekrar burada yinelemek istiyorum. Hazreti Hüseyin yine Peygamber Efendimizin onun için o söylediği o güzel sözü, cennet gençlerin efendisi hitabını kullanarak ve yetmiş iki yarenini rahmetle anıyorum. Mevlam bizleri onların şefaatine, Peygamber Efendimizin, Hazreti Ali'nin, Ehli Beyt'inin, Hazreti Hasan Hüseyin'in ve o yetmiş iki yarenin şefaatine nail kılsın inşallah diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.